Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 330 metrekare arsa içerisinde tam müstakil, akıllı sistem, ultra lüks, yerden ısıtmalı villalar tanıtmaya geldim arkadaşlar. Konumu, lokasyonu çok çok güzel. Fiyatlarını hemen söyleyeyim. 18 milyon 500 bin lira. Arka cepheler 18 milyon TL arkadaşlar. Burada şu an 4 adet villamız var satışta. Konum, lokasyon dediğim gibi çok çok güzel. Büyük bir havuz var. Burada geniş bir otopark alanı var. Güneşlenme alanları çok güzel planlanmış. Tam müstakil bir villa, akıllı sistem, yerden ısıtmalı. 4 tane yatak odamız var, 4 tane banyomuz var. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şu an baktığınız zaman arkadaşlar 3+1 fiyatına satılık bunlar. 4+1 triplex yapılar. Çatıda da yine bir terasta odamız var. Orası da güzel. Terasta da güzel bir manzarası var. Malzeme kalitesi güzel. Oradan arka bahçeye geçişimiz var arkadaşlar. Baktığınız zaman ferah, kullanışlı bir villa. Burada peyzaj alanlarını göreceksiniz şimdi. Arkada da yine büyük bir bahçe alanı var. Otomatik sulama sistemi de mevcut arkadaşlar. Yani her şey tam anlamıyla akıllı sisteme bağlı. Bakın peyzaj alanları böyle devam ediyor. Limon çamları, muz ağaçları falan her şey çok güzel böyle planlanmış. Burada da geniş bir bahçe alanı var. Yani güneş önde çok rahatsız ettiği zaman buraya kaçabileceğiniz bir alan var. Yani binanın arkasında da böyle geniş bir peyzaj alanı var. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. İçeri girince de göreceksiniz malzeme kalitesi, işçiliği çok çok iyi. Şu an bu bölgeye göre kıyasladığınız zaman fiyatlar da makul arkadaşlar. 330 metrekare arsa içerisinde tam müstakil 4+1 bir villa. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D.O.F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. 0543 250 92 51 0543 250 92 51. Şöyle yavaş yavaş villamıza geçiş yapıyoruz. Temizlik yapıldığı için arkadaşlar ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Şöyle direkt salon mutfağa girmiyorsunuz. Bir hol karşılıyor arkadaşlar. Burada bir vestiyer alanımız var. Çok güzel planlanmış. Yani bu güzel bir ayrıntı. Kristal spotlarla da böyle desteklenmiş. Burada bir hol karşılıyor. Sonra salon mutfak bölümüne geçiyoruz. Büyük bir salon mutfağımız var. Yine burada da kristal spotlar, yıldız aydınlatmalar kullanılmış yerler 60'a 120 seramik. Burada bu villaya özel bir TV ünitesi tasarlanmış. Gayet de güzel olmuş arkadaşlar. Yani baktığın zaman büyük koltuk takımları çok rahat bir şekilde bu villaya sığar. Buradan ışık alıyor, buradan ışık alıyor. Bunlar güzel detaylar. Direkt havuza da çıkışımız var arkadaşlar. Akıllı sistem bir bina. Uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Yerden ısıtmamız mevcut. Yani fiber internet altyapısına varıncaya kadar her şey hazır, çekili arkadaşlar. Herhangi bir eksiği yok. Bütün resmi evrakları tam. Açık mutfak ama ayrı mutfak gibi. Çünkü mutfağın böyle alanı ayrı arkadaşlar. Bakın salon o tarafta, mutfak bu tarafta. Burada bir ada detayımız var. Bar gibi yapılmış. Ocağın yeri, davlumbazın yeri. Burada bulaşık makinesinin yeri.
Ve mikrodalganın, fırının, buzdolabının her şeyin yeri planlanmış. Kapaklar böyle lake kapaklar kullanılmış arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş. Yani mutfakta büyük, kullanışlı. Resmi evraklarımız tam. Herhangi bir eksiğimiz yok. Satışa hazır durumdayız arkadaşlar. Yani iskanımız vesaire her şey alındı. Herhangi bir eksik yok dediğim gibi tüm resmi evraklar tam. Buranın fiyatı 18 milyon 500 bin lira. Arka cephenin fiyatı ise 18 milyon TL arkadaşlar. Akıllı sistem. Bakın burada akıllı kontrol panelimiz var. 4+1 dedik. 4 banyomuz var dedik. Bakın alt katta şöyle bir banyo detayımız var. Banyo, tuvalet, Hilton lavabosu, tuvaleti, duş alanı, havalandırma için böyle büyük bir cam bırakılmış. Yani malzeme kalitesi güzel, işçiliği güzel, konumu, lokasyonu güzel. Akıllı sistem, yerden ısıtma var. Yani hiçbir eksiği yok baktığınız zaman. Basamaklar çok ferah. Odalar geniş kullanışlı arkadaşlar. Yani çok detay var evde. Tabii gelip yerinde görmeniz lazım. Şimdi biz böyle videolarda anlatıyoruz vesaire. Gelip yerinde gördüğünüz zaman daha net anlayacaksınız. İlk yatak odamız. Çift kişilik yatağınızı ister böyle koyun, ister böyle koyun. Gardırobunuzu buraya bırakın arkadaşlar. Buradan çok güzel ışık alıyor. Şık bir avizemiz var. Kristal spotlar, yine yıldız aydınlatma grubu çok güzel planlanmış arkadaşlar. Şöyle burada ana yatak odası, ebeveyn banyosu, duşu, tuvaleti, Hilton lavabosu ve böyle büyük bir yatak odası var arkadaşlar. Bakar mısınız oda ne kadar ferah. Çift kişilik yatağınızı koyun, gardırobunuzu koyun. Buradan ışık alıyor. Burada da iki odanın ortak kullandığı büyük bir balkon var arkadaşlar. Gerçekten buraya iki oda böyle kullandığı geniş bir balkon var. Çıktığı zaman çok güzel ışık alıyor. Havuza bakıyor. Harika bir manzarası var. Hem şehir hem Didim böyle deniz ayaklarınızın altında arkadaşlar. Burada komple kristal spotlar kullanılmış. Yıldız aydınlatma grubu 4+1. İki odamızda ebeveyn banyosu var. 4 tane banyomuz var arkadaşlar. Şöyle burası da üçüncü yatak odamız. Yine büyük bir yatak odası. Çift kişilik yatağın yeri, gardırobun yeri. Buradan çok güzel ışık alıyor. Buradan balkona çıkışımız var. Yine şık bir avizemiz var. Fiyat 18 milyon 500 bin lira. Arka cephe 18 milyon TL arkadaşlar. Burası da ortak banyomuz. Çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri, Hilton lavabosu, tuvaleti, duş alanı ve büyük bir cam detayımız var. Havalandırma için bakın malzeme kalitesine bakar mısınız? Hilton lavabolar falan hepsi birinci sınıf ürün kullanılmış. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D.O.F Gayrimenkul Onur Gümüş. Sosyal medyada Villacı Onur diye aratabilirsiniz. 0543 250 92 51 0543 250 92 51 arkadaşlar. Burası da ana yatak odası olabilir. Çünkü burada da bir Ebeveyn banyomuz var. Çift kişilik yatağınızı koydunuz. Gardırobu kameranın olduğu yere bıraktınız arkadaşlar. Makyaj masanızı bıraktınız. Spot aydınlatmalar çok güzel ışık alıyor. Yerden ısıtmalı 4+1 triplex ultra lüks bir villa arkadaşlar. Malzeme kalitesi çok çok iyi. Bakın Hilton lavabosu, tuvaleti, kapının arkasında da duş detayımız var. Yani burada ebeveyn banyosu da gayet büyük arkadaşlar. Önünde geniş bir terası var. Terasın iki tarafında kiler var. İsterseniz üzerini pergole ile kapatın. Komple böyle adalar, işte bodrum manzarası. Evin böyle buradan hakim bir manzarası var. Doğa manzarası var arkadaşlar. Fiyat 18 milyon 500 bin lira ve 18 milyon TL arka cepheler. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villalar sizin olur. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.